Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi doğru nefes ya da doğal nefes nasıl olmalı? Bugün bunu konuşacağız. Nefes alışverişimizde aslında birkaç tane önemli faktör var. Bunlardan birincisi nefes alışverişinizde, yani normal zamanda da gün içinde omurganız, postürünüz daima dik olmalı. Çünkü siz şu şekilde kambur durduğunuzda diyafram kası burada sıkışır ve siz sadece ciğerlerinizin belli bir kısmına kadar nefes alabilirsiniz. Yani ciğerleriniz tam olarak nefesle dolmaz. İkincisi ise nefes daima teknikler dışında burundan alınıp burundan verilmeli. Çoğunluğunun bildiği gibi burundan alınıp ağızdan verilmemeli. Burundan nefes alıp ağızdan vermeyi ise sadece yüksek efor sarf ettiğimiz işlerde ya da konuşurken ya da spor yaparken kullanabiliriz. Dakikada nefes sayımız çok önemli. Nefesimiz dakikada altı ila on iki arasında olmalı. Kontrol pause, yani nefes tutma süremiz çok önemli. Nefes tutma süremiz en az yirmi saniye olmalı. Nefes tutma egzersizini şu şekilde yapabilirsiniz. Önce burundan birkaç derin nefes alıp nefes verdikten sonra elinizi burnunuzla kapatarak kronometreyi çalıştırabilirsiniz. Nefes alışverişi yaparken vücudunuzda herhangi bir yer hareket etmemeli. Göğsünüz de buna dahil. Çoğunluk nefes alırken göğsünü şişirip indiriyor. Fakat diyaframa nefes gitmiyor. O yüzden ne yapıyorum? Bir elimi göğsüme koydum, bir elimi karnıma koydum ve nefes alışverişi yaparken göğsümde olan elim hareket etmiyor. Sadece karnımda olan elim nefes alırken şişiyor, nefes verirken iniyor. Nefes alırken şişiyor, nefes verirken iniyor. Kaburgalarım da aynı şekilde nefes alırken açılıyor, nefes verirken kapanıyor. Günlük düzenli diyafram nefesi yaptığınızda belli süre sonra, yani yaklaşık yirmi gün, elli gün, altmış gün sonra vücudunuz bu nefese alışmış oluyor ve doğal nefesi hayatınıza almış oluyorsunuz. Bunun dışında elbette ki şu an bilinen yüz elliden fazla nefes tekniği var. Fakat siz hayatınıza öncelikle doğru nefesi almalısınız. Tekniklere daha sonra geçmelisiniz. Bu yüzden lütfen her gün düzenli olarak bunu akşam yatmadan önce yapabilirsiniz. Uzanabilirsiniz. Elinizi diyafram kasınıza, yani şu iki kaburganızın ortasındaki noktaya nefes verirken hafifçe bastırıp nefes alırken karnınızı bir balon gibi şişirerek nefes alışverişinizi sağlayabilirsiniz. Bu nefesi nasıl yapacaksınız peki? Dedik ya altı dakikada altı ila on iki arasında olmalı. Nefes alırken altı saniye boyunca aldım.
altı saniye boyunca vermeye dikkat etmelisiniz. Gece yatarken, sabah kalktığınızda yapabilirsiniz. Gün içerisinde de diyaframınıza dikkatinizi vermenizi istiyorum. Ara ara diyaframınızı kontrol edebilirsiniz. Acaba nefes alırken karnım şişiyor mu, diyaframım şişiyor mu diye bir kontrol edebilirsiniz. Çünkü bu şekilde zihninize aslında doğal nefesi kodlarsınız ve diyaframınızı daha rahat kullanmaya başlayabilirsiniz. Size bugün doğru nefesi, yani doğal nefesi anlatmaya çalıştım. Fakat atladığım bir şey olabilir. Sizin aklınıza bir soru gelirse lütfen yorumlara yazın, cevaplayalım.